Şimdi beraber affetmenin iyileştirici gücüne odaklanacağımız bir yolculuğa çıkıyoruz. Affetmek, geçmişteki yükleri bırakmak ve hayatımıza huzur, sevgi ve özgürlük davet etmek demektir. Bu meditasyon ve olumlama pratiğiyle kendinize ve başkalarına karşı bağışlayıcılığı geliştirecek, ruhunuzu hafifletecek ve yeni bir başlangıç yapacaksınız. Şimdi rahat bir pozisyona geçin. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Affetmek ve bu yüklerden kurtulmak için şu sözleri benimle birlikte tekrarlayın. Bugün affetmenin beni özgürleştirdiğini biliyor ve bu gücü içimde hissediyorum. Geçmişte yaşanan her şeyi sevgiyle serbest bırakıyor ve kendimi özgürleştiriyorum. Affetmek benim iç huzurum için attığım en güçlü adımdır. Başkalarını affederek kendi ruhumu hafifletiyorum ve daha büyük bir huzur hissediyorum. Başkalarına yaptıkları hatalar için hoşgörü gösteriyorum. Çünkü kimse mükemmel değildir. Kendi hatalarımı sevgiyle kabul ediyor ve kendimi affediyorum. Geçmişte yaptığım hatalar benim öğretmenimdir ve onlardan öğrendiklerimle büyüyorum. Affetmek kendime sunduğum en büyük hediyedir. Kalbimde affetme enerjisini hissediyor ve bu enerjiyi hayatımın her alanına yayıyorum. Bağışlayıcılık benim içimdeki sevgi enerjisini arttırıyor. Geçmişin yüklerini bırakmak için kendime izin veriyorum ve hafifliyorum. Kimseyi yargılamıyor, herkesin kendi yolculuğunu yaşadığını kabul ediyorum. Başkalarının bana yaptıkları olumsuzlukları sevgiyle serbest bırakıyorum.
Affettiğim her şey hayatımda daha fazla sevgi ve huzur yaratıyor. Başkalarına karşı şefkat gösteriyor ve onların da affedilmeyi hak ettiklerini biliyorum. Kendi geçmişimi, pişmanlıklarımı ve acılarımı sevgiyle kabul ediyorum. Affetmek beni daha güçlü ve daha özgür bir birey yapıyor. Her gün daha fazla affetmeyi öğreniyor ve bu süreçten keyif alıyorum. Bağışlayıcı olmak kalbimde sevgi dolu bir alan yaratıyor. Geçmişte yaşananları kontrol edemem ama onlara olan tepkimi kontrol edebilirim. Başkalarına karşı kin tutmuyor, sevgi ve anlayışı seçiyorum. Hayatımdaki her olayı bir öğrenme deneyimi olarak görüyorum ve bu farkındalıkla affediyorum. Affetmek, geçmişle bağlarımı koparıyor ve geleceğe umutla bakmamı sağlıyor. Kendi içimdeki huzuru büyütmek için geçmişin yaralarını bırakıyorum. Kimseye karşı öfke taşımıyorum. Çünkü bu sadece beni ağırlaştırır. Affetmekle hayatıma daha fazla sevgi ve mutluluk çekiyorum. Her insanın hata yapabileceğini kabul ediyor ve insan olmanın bu doğasını kucaklıyorum. Başkalarının bana karşı yaptıkları beni tanımlamaz. Ben sevgi dolu bir bireyim. Kendi hatalarımı ve eksikliklerimi kabul ederek kendime şefkat gösteriyorum.
Hayatımdaki her insanı affediyor ve bu affetmeyle ruhumu özgürleştiriyorum. Affetmekle kendi iyileşme sürecimi başlatıyorum. Kendi kalbime ve ruhuma sevgi dolu bir alan yaratıyorum. Affetmek kendime olan sevgimi artırıyor ve iç huzurumu büyütüyor. Geçmişte yaşanan her olayı sevgiyle kabulleniyor ve bu yüklerden kurtuluyorum. Başkalarını affetmek onların değil, benim özgürlüğüm için bir adımdır. Kendime zarar veren her düşünceyi serbest bırakıyor ve içimdeki barışı büyütüyorum. Huzur dolu bir zihin için affetmeyi seçiyorum. Affetmek benim kendime olan sevgimi ve saygımı arttırıyor. Her affetme eylemiyle daha hafif, daha mutlu ve daha sevgi dolu bir birey oluyorum. Şükrediyorum. Çünkü hayatımdaki her anın kıymetini biliyor ve geçmişin gölgesinde yaşamayı bırakıyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken affetme enerjisinin kalbinize dolduğunu, geçmişin tüm yüklerinden kurtulduğunuzu hayal edin. Gözlerinizi açın ve kendinizi daha hafif, daha huzurlu ve sevgi dolu hissedin. Beni takip etmeyi ve daha fazla olumlama videosu için abone olmayı unutmayın. Ruhunuza iyi bakın, huzurla kalın.